Merhaba, Fikir Hastası kanalındasın ve hoş geldin. Bugünkü videomuzun konusu oyun oynamanın İngilizce öğrenmeye katkısı. Tamam, biliyorum. Özellikle genç kardeşlerimiz haddinden fazla oyun oynuyorlar. Bunun ben de farkındayım. O yüzden hiç başlamadan, daha konuya girmeden şunu çok net söylemeliyim ki uzun saatler oyun oynamak sağlığımızı tehdit ediyor ve bu yüzden herkesin kendisine bir süre sınırı koymasında fayda var diye düşünüyorum. Bununla birlikte oyun oynamanın İngilizce öğrenme üzerinde olumlu etkileri olduğu söyleniyor. İsveç'te Göteborg ve Karlstad üniversitelerinde yapılan ortak bir çalışmanın sonucu da bunu doğrular nitelikte. yetmiş beş çocuk bu çalışmaya dahil ediliyor ve video oyunlarını oynama sıklıklarına göre hiç oynamayan, ara sıra oynayan ya da çok sık oynayan olmak üzere üç gruba ayrılıyor. Bu çocuklar belirli bir zaman diliminde izleniyor ve ardından İngilizce'deki dil yeterlilikleri ve kelime bilgileri bakımından iki farklı teste tabi tutuluyorlar. İlginç bir şekilde çocukların oyun oynamasıyla İngilizce başarıları arasında net bir doğru orantı gözleniyor. Daha önce bu kanalda film izleyerek İngilizce öğrenemezsiniz demiştim ve gerek onun altına gelen yorumlarda gerekse bana doğrudan yazdığınız mesajlarda dikkatimi çeken şey oyun oynayarak İngilizcemi geliştirdim şeklinde ifadeleriniz olmuştu. O zaman bugün bu konuya daha yakından bakalım ve gerçekten oyun oynayarak İngilizce öğrenebilir miyiz sorusuna birlikte yanıt arayalım.
How are you? My name is Eli. What's your name?
My name is Bella.
Wow, Bella, you're very beautiful today. Are you looking for something?
Yes.
What are you looking for?
I'm looking for my present.
Oh, that's fantastic.
Hallo Schatz, wie heißt du?
Ich, ha ich heiße Bella.
Und ich heiße Jana. Was machst du hier?
Ich suche mein Geschenk.
Ach so.
Muy bien.
Muy bien, qué alegre te veo. ¿Y qué estás haciendo?
Estoy buscando mi regalo.
Bien, mi regalo.
Bonjour Bella.
Bonjour.
Comment vas-tu?
Très bien.
Alors, qu'est-ce que tu veux?
Je cherche quelque chose.
Ah, tu cherches quelque chose? Et tu cherches quoi?
Je cherche mon cadeau.
Oh, un cadeau?
的，如果你想要礼物的话，你要回答我三个问题，好吗？
是的。
第一个，我们用什么来看东西？
我们用眼睛来看东西。
很棒。
مرحبا، أنا اسمي فاطمة، وأنت ما اسمك؟
مرحبا، أنا أنا اسمي بيلا.
حسنا، أنا سمعت أنك تبحثين عن شيء هنا، هل هذا صحيح؟
أنا أبحث عن هديتي.
Hmm.
Keşke bir dili böyle öğrenebilsek, değil mi? Çocuklar gibi sadece duyarak, dinleyerek öğrenmek mümkün olsa ne güzel olurdu. Zaten herkes bunu arıyor, biliyor musun? Yani bebeklerin yaptığı gibi sadece bir dile maruz kalarak o dili öğrenmenin mümkün olmasını istiyor. Ama gelin görün ki bu mümkün değil. Çünkü bebekler bir dili öğrenmiyorlar, onu ediniyorlar. İkisi birbirinden çok farklı şeyler. Kısaca bahsetmek gerekirse bebekler iki üç yaşından itibaren maruz kaldıkları bir, iki hatta üç dili rahatlıkla edinebilirler. Ama sanıldığı gibi bunun için sadece duymak yetmez. Bebekler önce sesleri, ardından kelimeleri ve daha sonra cümleleri taklit ederek deneme yanılma yöntemiyle edinmeye başlar. Etrafından aldığı geri dönüşler onu yönlendirir. Bu karmaşık bir süreçtir ve biz yetişkinlerin dil öğreniminden farklı şekilde işler. Merak edenler dil edinme teorisini internetten araştırıp okuyabilirler. Bu konuyla alakalı fazlasıyla kaynak mevcut. İşte bu anlamda oyun oynamak bir bebeğin dil edinim sürecine en yakın öğrenme etkinliklerinden biri bence. Dil öğrenimi daha önce bahsetmiş olduğumuz film izlemek, dizi izlemek gibi pasif bir etkinlik değildir. Karşılıklı, etkileşimli bir süreçtir. Bu anlamda video oyunları bunu belli oranda sağlayabilir diye düşünüyorum. Şimdi gelin oyun oynamanın İngilizceye nasıl katkı sağladığına beraber bakalım. Oyunda öğrenmeyi pekiştiren şey tıpkı gerçek hayatta olduğu gibi deneme yanılma ilkesidir. Örneğin ekranda unlock the door komutunu gören ya da duyan oyuncu pek çok denemeden sonra nihayet kapıyı açtığında artık bu komutun ne işe yaradığını bilir. Birkaç seferden sonra yine aynı komutu gördüğünde ya da duyduğunda doğrudan kapıya yönelecektir. İşte bu şekilde öğrenme doğal yolla gerçekleşmiş olur. Bir diğer husus geri bildirim meselesidir. Dil bir anlamlandırma sürecidir ve bu nedenle dil öğreniminde öğrenmeyi mümkün kılan öğelerden bir tanesi de geri bildirimdir. Bilgisayar oyunları oyuncuları doğru ve yanlış hamlelere yönlendirmek için bir takım sesli ve görsel ifadelerle dönüt sağlar. Dilin doğru kullanımı tıpkı gerçek hayatta olduğu gibi oyunlarda da hemen kendisini belli eder.
Locked. Hey, sweetie, do you have the key for this?
Bu da oyuncunun dil gelişimine katkı sağlar.
I don't see it in the dining room. It's not here.
Right, I, I must have left them in the car.
Artık en popüler oyunlar oyuncuların hayali bir karaktere bürünerek hayali bir dünyada mücadelesini konu alıyor. Bu da dili kullanırken utanma sorununu ortadan kaldırıyor. Normal şartlarda iletişim kurmaktan, dili kullanmaktan çekinen, utanan gençler hayali bir karakterin sesi olmaktan hiç çekinmiyorlar.
Get out the entrance, get out the entrance. Everyone out the entrance, forget it.
Son olarak aslında belki en güzel özellik bu. Günümüzdeki çok oyunculu oyunlarda karşınızdaki gerçek karakterlerle sesli ya da yazılı olarak sohbet imkanınızın olması. Ortak bir amaç için hiç tanımadığınız insanlarla farklı bir dilde anlaşabiliyor olmak aslında dilin en temel işlevi olan iletişim kurma becerilerini güçlendirmektedir. Ama tüm bu artılarına rağmen video oyunlarının İngilizceye katkısı elbette kısıtlı ölçüdedir. Sadece oyun oynayarak İngilizce öğrendim demek hayal gücümüzü biraz fazla zorlamak anlamına gelir. Okulda öğrendiklerimiz, evde kendi kendimize yaptığımız çalışmalar, ara ara sözlük karıştırmak ya da ya bu oyunda ne diyormuş deyip oyundaki metinleri çevirmeye çalışmak. İşte size asıl dili öğreten bunlardır. Yani demek istediğim çalışmadan, uğraşmadan dil öğrenmek olmaz. Fakat video oyunları gibi İngilizce öğrenmenize katkı sağlayan ve hatta İngilizcenizi geliştirmenize yardımcı olan bu tip yol ve yöntemleri elbette kullanacaksınız. Benim çocukluğumda oyun dünyası şimdiki gibi gelişmiş değildi. Online oyunlar yoktu mesela. Dolayısıyla kendi öğrenme sürecimde oyunlardan faydalandım desem yalan olur. Ama geldiğimiz noktada artık herkes için bir oyun var diye düşünüyorum. Bu anlamda İngilizcemizi geliştirmemiz için faydalı bulduğun bir oyun tavsiyen varsa lütfen bize yorum olarak aşağıda önerirsen bizler de faydalanmış oluruz. Ve videomuzun sonuna geldik. Sen de içeriklerimizi faydalı buluyorsan ve daha çok kişiye ulaşmasını istiyorsan lütfen videomuzu beğenmeyi ve sosyal medya hesaplarında paylaşmayı ihmal etme. Ayrıca bu ve benzeri içeriklerden anında haberdar olmak istiyorsan kanala abone olup bildirimleri açman yeterli. Sağlıcakla.